Şimdi üç beş dakika köpeklerin hastalıklarıyla alakalı anlatalım. Herkes bir bilgi sahibi olsun. Yeni meraklı arkadaşlar var. Geçenki günü gibi anlattığımız gibi. Face'e atmışlar. Köpekten işte kamışından kan geliyor. Herkes bir yorum yazmış. Bilinçsiz bir yorum. Ee, köpeğin kamışından kan geldiği zaman bu ne demektir? Kanser, T V T hastalığı. Bu dişilerden bulaşır. Genellikle dişilerden bulaşır. Bu köpekleri hayatta çiftleştirmeyeceksiniz. Tedavisi yapılmadığı sürece çekilmeyecektir. Bunun tedavisi de nasıl olur? Bunun tedavisi serum yoluyla Vinkristin diye bir iğne var. İnsanlara yapılan bir iğne. Kanser tedavisi için damar yoluyla her hafta bir sefer yapılması lazım. dört seans yapılması lazım. Bu köpeğe sen T V T olduğunu bile bile bir arkadaşın köpeğine çekersen o dişi de üç beş ay sonra belirti yapar. üç ayda belirti yapan olur, altı ayda olur, bir sene sonra, iki sene sonra ama sonuçta her türlü bulaşır. Bu köpeklerin e, şeyi, tedavisi olmadığı sürece ölüme kadar götürür. Bu birincisi. İkincisi, bazen köpekler uyuz oluyor, hararet yapıyor. Onları buradan tarif edelim. Ayaklarından, parmak aralarından bu şekilde yara çıkıyor. Köpekler kaşıntı yapıyor. Döşleri alerji oluyor. Bu köpeklere kesinlikle yağlı türlü hiçbir şey vermeyeceksiniz. Yağlı türlü. Bu köpeklere mama, ekmek, süt o şekilde ya da verebilirseniz kırmızı et dediğimiz kırmızı et vereceksiniz. Bu köpeklerin ciğerinde rahatsızlık oluyor. Bu da kolay kolay iyileşmez. Ama bu şekilde yaparsanız köpekler hem rahatlar hem de sağlığına ulaşır. Diyeceğim bu şekil arkadaşlar. Yani biraz bilgi sahibi olsunlar. Herkes anlatıyor. Bilinçsiz, yani sadece köpeğini anlatıyor. Buradan arkadaşlarımıza tarif edelim. Yani uygulasınlar. Şimdi tweet'i köpeğe falan diye çektiğin zaman arkadaşlar o ne yapıyor? Her tarafa yayılıyor.